Bu ne süs? Sen bir haltlar karıştırıyorsun yine.
Yok hanımcığım, zaptiye nazırı çağırmış da bugün. Terfi beklerim.
Bey babam olmasa bu akılla zor terfi edersin sen. Bey baba dedim de aklıma geldi. Haber yollamış. Öğleden sonra Letafet hanımefendilere iade-i ziyarette bulunmak istiyor.
Ne?
Karakoldan bir bekçi yolla da haber versinler.
Olamaz, mümkün değil.
Nedir mümkün olmayan?
Ziyaret, haber, bekçi... Hem yakışır mı canım, koskoca nazır kalksın şey evine!
Ne evine? Ziver yine neler saçmalıyorsun sen?
Saçmalıyorum değil mi? Ne yapacağım ben şimdi?
Bu kadar telaşlanacak ne var anlamıyorum. Alt tarafı bir haber yollayacaksın. Bey babamın ne kadar alçak gönüllü olduğunu bilmez misin?
Bilirim, bilirim. Kart zampara. Aklınca 40 yılın letafetini becerecek. Peki ben ne yapacağım şimdi? Ah Ziver, şeyi kopaydı da peykeri şey yapamayaydın. Kaç saattir nöbettesin?
Dünden beri komiserim.
Aferin. Git bir çay iç ısın, dönünceye kadar ben senin yerine beklerim.
Sağ olun komiserim.
Letafet! Letafet! Ön kapıya gel, sana anlatacaklarım var.
Ev mühürlü, müşteri kabul etmiyoruz.
Şakaydı yavrum. Senin evini kim mühürleyebilir ki? Gel bak, kendi elimle açıyorum. Hadi gülüm, hercai gülüm. İşte evin, istediğin gibi çalıştır. İlişeni gebertirim.
Sen şu dilinin altındaki baklayı çıkarsana.
Canım bir hatırını sorayım dedim, Allah Allah.
Başka?
Bir de az kaldı unutuyordum canım. İkindi vakti bizimkiler iade ziyarete geleceklermiş.
Şimdi elime düştün serkomiser Ziver. İmzalı mühürlü kağıt isterim. Ev kapatmak yok.
Oo, kapatanın anasınız.
Haraç yok.
Canım alanın silsilesiniz. Allah Allah! Yalnız benim de bir şartım var. Afetle öteki bir karı var.
Ha.
Neydi o hamur tatlısı karının adı?
Şekerpare.
Ha işte ne boksa. İkisini de bu eve sokmayacaksın, tamam mı?
Hı.
Unutma, ikindi vakti. Nazır Bey de geliyor ona göre.
Koşun kızlar, cümbüş başlıyor gene.